Bu 1944'ten 53'e kadar 9 sene içinde yapılmıştır. Bakalım içeride neler varmış. Burası Ankara'nın en güzel yerlerden birisi. Ankara'ya ilk geldiğimde ilk buraya ziyaret etmiştim. Evet arkadaşlar, şimdi Aslan yolundan yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Türk milletin gücünü ve kudretini temsil eden 24 tane aslan bulunmaktadır. Evet, şimdi 42 basamaklı olan merdivenleri de yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ziyaretimizin bir kısmı olan müzeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, müzelerin yanı sıra 4 tane kulesi de bulunmaktadır. Bunların içinde tarihi anlatan sinema ve müzeleri de varmış. İşte bugün çok eğlendik, çok güzeldi. Hadi haftaya görüşürüz arkadaşlar.
Moğolistan'dan Sultan Şerif bu filmiyle jürimizden 11 puan alıyor. Kırgızistanlı arkadaşımız Svetlana'nın filmini izliyoruz.
Anneciğim, ben Türkiye'deyim. Daha doğrusu başkent olan Ankara şehrindeyim. Ankara, modern bir şehir olmakla birlikte tarihi mirasları da olan bir yerdir. Evet, şimdi Kızılay Meydanı'ndayız. Arkamızda bir heykel görüyoruz. Bu heykel 1935 yılında Avusturya mimar tarafından yapılmıştır. Genç kız ve erkeğin uçurdukları güvercin, özgürlük ve barışı simgelemektedir. Gördüğünüz gibi güvercinin üstüne gerçek güvercinler konmuştur.
Şimdi de Gençlik Parkı'nın önündeyiz. Arkamızda da Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in heykeli var. Ankara'nın en eski yerlerinden Ulus Meydanı'ndayız ve arkamızda Zafer Anıtı bulunmaktadır. Ve en sonunda Ankara'nın en önemli yerlerinin birisine geldik. Şu anda Anıtkabir'de bulunuyoruz. Anıtkabir, Atatürk'ün naaşının bulunduğu yeridir.
Kırgızistan'dan Svetlana bu filmiyle jürimizden 9 puan alıyor. Özbekistanlı arkadaşımız Tahir'in filmini izliyoruz.
Merhaba sayın seyirciler. Bu haftaki yarışmamızın formatına göre biz bir tarihi yeri anlatmamız gerekiyordu. Bu hafta biz Ankara'daki Ulus semtinde yer alan Hacı Bayram Camii'ni size anlatacağım. Sayın seyirciler, biz şimdi caminin ikinci katındayız. İlk katta namaz kılıyorlar, onun için konuşamadık. 15. yüzyılda yapılmış bu cami, Hacı Bayram Camii. Şimdi çok iyi bir şekilde restorasyon yapılmış. Mesela bakıyorsunuz burada her şey yeniden yapılmış. Ama çok eski bir şekilde ahşaptan yapılmış.
Özbekistan'dan Tahir bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor.
Kazakistanlı arkadaşımız Yerkebulan'ın filmini izliyoruz.
İzmir Saat Kulesi, İzmir Konak ilçesinde bulunan aynı isimli meydandaki tarihi eser. Osmanlı Padişahı II. Abdülhamid'in tahta geçişin 25. yıl dönemi için 1901'de Sadrazam Mehmet Said tarafından yaptırılan bu kulenin boyu 25 metre. Dairesel ve dört tarafında çeşmesi olan bu kulenin üzerindeki saati Alman İmparatoru II. Wilhelm hediye etmiştir.
Kazakistan'dan Yerkebulan bu filmiyle jürimizden 9 puan alıyor. Kazakistanlı arkadaşımız Jambıl'ın filmini izliyoruz.
Merhaba değerli seyirciler ve arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ankara'nın sembolü haline gelen ve çok eski tarihten günümüze kadar ayakta kalan en eski tarihi eserlerden biri tam arkada gördüğümüz Ankara Kalesi'ne birlikte seyahat edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaleye geldik. Şimdi kalenin içine doğru gidelim. Hadi birlikte gidelim. Arkadaşlar, kale kapısının önüne geldik. Şimdi bu gördüğünüz kale ne zaman, kimler tarafından yapıldığı kesin olarak bilinmemektedir. Şimdi hadi içeri doğru gidelim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz, yani arkamdaki evler çok eski dönemden kalan evlerdir. Şimdi bu evde kale içindedir. Bu evlerde daha insanlar yaşamaktadır.
Kazakistan'dan Jambıl bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor. Anne Ben Türkiye'deyim'de birincilik koltuğuna oturan isim Sultan Şerif Saypolda. Her biri birbirinden yetenekli olan 15 yarışmacımızın anlatmak istediği daha çok şey var. Haftaya buluşalım ve Türkiye'yi onların gözünden izleyelim. Anne Ben Türkiye'deyim. Bitti.